Merhaba arkadaşlar. Sevda Balaban Mutfakta kanalına hoş geldiniz. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız eğer kanalıma hoş geldiniz. Sabahsa günaydın, öğlense merhaba, iyi günler, akşamsa iyi akşamlar diliyorum hepinize ve Sevda Balaban Mutfakta kanalına hoş geldiniz diyorum. Evet, bugün sizlere efsane lezzetlerimden bir tanesi olan ciğer sote yapacağım. Ben tavuk ciğeri aldım. Efsane oluyor, çok güzel oluyor. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum verdiğim ölçülerle. Sulu sulu yanına da tane tane bir pilav yaparsanız şahane bir lezzet oluyor diyorum. Evet, daha önceki videolarımı eğer izlediyseniz zaten tane tane olan pirinç pilavımı oradan görebilirsiniz. Evet, o kadar güzel ki bakın, bandıra bandıra yiyin, tabağa koyun öyle yiyin, efsane bir lezzet diyorum. Evet, Sevda Balaban mutfakta efsane lezzetlerini sizlere sunmaya devam ediyor. Beni izlediğiniz için gerçekten öncelikle çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirimlerimi de almak isterseniz eğer zil tuşu var, basabilirsiniz. İyi ki varsınız. Hepinizi kalpten çok ama çok seviyorum. Evet. Bugün günlerden ciğer sote diyelim ve malzemelerimize geçelim. Evet, bakın malzemelerimiz çok az. İnanın bütçeyi de hiç yormuyor. Herkesin evinde olabilecek malzemelerle ayrıyetten bir ciğer alıyorsunuz sadece. Ben burada bir kaşık da salça var. Burada koymamışım ama bir kaşık da salça var. Bir çorba kaşığı tereyağı. Bakın çiçek şeklini sizin için yaptım. Pul biber, kekik, isot, tuz ve nanem var. Çiçek şeklinde sizlere yolluyorum. Bir tane soğanım, iki tane sivri biberim, 3 tane domatesim, bir tutam maydanozum var. Evet, 1, 2, 3 diye hesap yapabilirsiniz. Zaten ciğerler tabak tabak satılıyor. Ben bir tabak olarak kullanacağım. Temizledim, ayıkladım. Bakın tertemiz sizin için hazırladım.
Evet, bakın bu kadar az malzemeyle efsane bir ciğer sote yapacağız. Gerçekten çok güzel oluyor. Öncelikle 2 çorba kaşığı kadar sıvı yağı tencereme aldım ve 1 çorba kaşığı kadar tereyağımı tencereye koyuyorum. Bakın şöyle iyicene sıyırayım. Yağlarım eridikten sonra sırayla kat, karıştır, pişir, ye yapacağım. Evet, efsane lezzetlerimden bir tanesi olan ciğer sotem efsane diyorum. Evet. Ekmeğinizi bandıra bandıra yiyin. Yanınıza tane tane bir pilav yapın, yiyin. Şahane oluyor gerçekten. Evet, bakın tereyağım çok güzel eridi. Üzerine bir tane küp küp doğradığım soğanım var. Şöyle hiçbir şey ziyan etmiyoruz. İçini de boşaltayım iyicene. Kazanması çok zor. Siz de zaten biliyorsunuz. Eğer çalışıyorsanız gerçekten kazanması çok zor. Hiçbir şey ziyan etmiyoruz. Çalışmıyorsanız da eğer eşleriniz çok zor şartlarda kazanıyordur. Evet. O yüzden Allah'ın verdiği nimetleri eksik etme, olmayanları da nasip et diyelim. Soğanımızı çok güzel kavuralım. Bakın rengi dönmeye başladı. Zaten görüyorsunuz. Bakın o kadar lezzetli oluyor ki gerçekten efsane diyorum. Evet, soğanımın rengi dönmeye başladı. Normalde ben soğanı aslında küp küp doğramam ama sotelerde gerçekten küp küp daha bir lezzetli oluyor. Evet, bakın. Çiğ soğan da yiyemem ama yemeklerimi de asla soğansız yapmam. Çünkü gerçekten elimin lezzetinin yanında ekstra da lezzet katıyorum. Soğansız yemek olmaz. Ben çiğ yiyemem, pişmiş yiyebilirim. Evet. Evet, bakın çok güzel renkleri döndü. Üzerine Bir çorba kaşığı kadar, hatta yarım diyebiliriz, yani tam dolu dolu değil. Salça koyuyorum, yeterli olacaktır. Malzemelerimin yanında değildi ama onu da söyledim zaten. Bir çorba kaşığı kadar salçam da var diye. Evet, çok güzel salçanın kokusu, soğanın kokusu, siz almıyorsunuz ama efsane bir lezzet diyorum. Evet. Çok güzel karıştıralım. Kat, karıştır, pişir, ye. Evet, bakın biberlerimi de koyuyorum. 2 tane sivri biberim var. Tadına da bakmadım. Acı mıydı, tatlı mı bilmiyorum. Acıysa da önemli değil. Zaten biz acı da severiz. Şöyle şurası kesilmemiş biberlerimi şöyle. Evet. Bakın çok güzel kavuruyorum. Birazcık karıştırdıktan sonra zaten kendini belli edecek. Şöyle birazcık karıştırayım. Çok şahane oluyor gerçekten. Eğer ciğer seviyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Evet, çok az ağzını kapatacağım. Böyle biberlerim daha rahat ölsün buhardan. Evet, bakın çok azıcık kapattım. Şöyle bir karıştırayım. Biberlerim daha da yumuşadı. Üzerlerine 3 tane domatesi koyuyorum. Doğradığım, küp küp doğradığım. Şöyle bir tekrardan karıştırıyorum. Ve çiçek şeklinde olan baharatlarımı koyuyorum. Nane, kırmızı pul biber, kekik, isot ve tuz. Hepsinden birer çay kaşığı koydum ben. Siz tabi damak zevkinize göre tuzsuzsa biraz daha katıp ya da biraz daha baharat ona göre koyabilirsiniz. Şöyle çok güzel tekrardan karıştırayım. Bir tutam maydanozum var. Bakın iyicene onu da sıyırıyorum. Maydanozlarım ıslak ıslak böyle birazcık elime yapışıyor. Şöyle elime yapıştı. Islak olunca aktarması zor olur zaten. Siz de biliyorsunuz. Evet, çok güzel karıştırıyorum.
Bakın bu sote gibi olan, daha içine ciğeri koymadım. Bunun üzerine yumurta kırıp bile yiyebilirsiniz. Efsane bir lezzet oluyor. Sabah kahvaltılarında yapabilirsiniz. Evet, çok azıcık tekrardan yine ağzını kapatalım. Zaten kendini belli edecek. Evet, bakın nasıl fokur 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 fokur, görüyor musunuz? Evet. Bakın sulandı. Çok güzel oldu. Tekrardan şöyle bir karıştırayım. Üzerine bir paket yıkadığım, temizlediğim, doğradığım ciğerlerimi koyuyorum. Ben tavuk ciğeri aldım. Has tavuğunu aldım. Zaten tabak tabak oluyor ve bir tabak olarak var. Evet, şöyle tertemiz bir şekilde yıkadım, koydum ve karıştırıyorum. Üzerine su koyacağım çay bardağı ile. Soğuk su ya da sıcak su fark etmez. Ben sıcak su koydum. Şöyle biraz koyarken ellerim de yanıyor. O yüzden dikkatli koymaya çalışıyorum. Bakın nasıl güzel fokur fokur oluyor. Şöyle 2 bardak oldu. Şöyle bir karıştırayım. Ve bir bardak daha koyacağım. Eğer gözünüze çok gelirse suyu siz 2 bardak olarak da koyabilirsiniz. Şöyle 3 sıcak su koyduğum için biraz elim yandı. Evet, çok güzel oldu. Şöyle bir karıştırıyorum. Altını kısıyorum ve ağzını kapatıyorum. Biraz yavaş yavaş böyle kısık ateşte kaynamasını bekliyorum. Kat, karıştır, pişir, ye. O kadar kolay. Evet. Sevda Balaban mutfakta efsane lezzetlerini sizlere sunuyor efendim. Evet. Çok güzel, çok kolay, efsane. İnanın bütçeyi de hiç yormuyor. Zaten evimizde olan malzemelerle yapıyoruz. Sadece alacağınız ekstradan bir ciğer olacaktır. Evet, bakın çok güzel kaynadı. Evet, görüyor musunuz nasıl fokur fokur fokur. Evet. Şöyle bir tekrardan karıştırıyorum.
O kadar güzel oldu ki gerçekten her şekilde yiyebilirsiniz. Yanına pilav yaparak, sabah kahvaltısında üzerine yumurta kırarak efsane bir lezzet oluyor. 4 çaylarında bile yiyebilirsiniz. Yani o kadar söylüyorum. Bakın ciğerlerim de nasıl ezilmiş. Zaten ciğerin canı yoktur, siz de biliyorsunuz. Kendini belli edecek, belli ettiği zaman ocağın altını kapatabilirsiniz. Evet, bakın çok güzel karıştırdım. Ve sonuç. Bakın bakın şu güzelliğe bakın. Şu lezzete bakın. Efsane lezzetlerimden bir tanesi olan ciğer sotem şahane oldu diyorum. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimi de almak isterseniz eğer zil tuşu var, basabilirsiniz. İyi ki varsınız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinizden kıymetlisi yok. Hiçbir şey içinde üzülmeye değmez. Canınız sıkılıyorsa kanalımı açın, sohbetimi dinleyin. Can sıkıntınız gitsin ve efsane kolay kat karıştır yemeklerimi öğrenin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Siz bilmiyorsunuz ama gerçekten çevremdeki insanlar, etrafım yemeklerimi çok beğeniyorlar. Eksik olmasınlar. Allah herkesin ömrünü uzun yapsın inşallah. Sağlıkla. Şu zor günlerde gerçekten zor. Herkese tek tek çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar bırakıyorsunuz. Eksik olmayın inşallah. Hepinizi gerçekten tekrar söylüyorum. Tüm kalbimle çok seviyorum. Evet, iyi ki varsınız. Güzel videolarımla, gezmeli videolarımla, efsane kolay lezzetlerimle. Evet, tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun. Sağlıkla kalın diyorum. Hoşça kalın.